Yaşar Oğuzcan'dan bir şiir okuyacağım. Resim. Bu resim aslında beni anlatıyor bu şiir. Çünkü ben çok fotojenik birisi değilim. Tam tersine çok anti fotojenik birisiyim. Resimlerde çok kötü çıkarım. Bu da tam beni anlatıyor. Nedense bütün resimlerde ben böyle mahzun ve perişan çıkarım. Hep böyle hayata kapalı durur. Gülmesini unutmuş dudaklarım. Artık canından bezmiş kimselerin hazin bakışı parlar gözlerimde. İçinden adamlar, arabalar geçer. Çizgiler alnımda bir büyük cadde. Aynada saçlarımı düzeltirim. Bir perde iner yüzüme alçıdan. O bir mumluk ampullerini alnında korkarım fotoğrafçıdan. Bakışlarım gümüş camlara sorar. Elbisemin eskiliği belli mi? Sonra karşıda küçük bir noktaya dikerim kahverengi gözlerimi. Kabahat objektifte, camda değil. Onlara yalı gözlere bakarım. Nedense bütün resimlerimde ben böyle mahzun ve perişan çıkarım. Ümit Yaşar Oğuzcan.